Dünürüm, dünürüm, dünürüm. Kamil, sen ne yapıyorsun? Baksana minnoş kedi gibi uyuyor. Uyandırmaya çalışıyorum. Dünürüm. Bırak, bırak. Öyle olmaz. Bana bırak sen. E sen ne yapacaksın? Uyuyan devi uyandıracağım. Ayılmadı adam. Geldin mi? Geldin mi? Kim geldi mi? Nazlı da. Yok be, bunun kafa yine yerine gelmedi. Ay, kimin saçmalama Allah aşkına abarttın yani. Ya Ağzıda hanım gelmediyse ben niye buradayım ki ne? <laughs> Biz de sana onu soracaktık Dünür'üm. Dün gece geldim böyle. Sen niye geldin? Ben niye geldim? Ha, hakikat ben buraya geldim de... ...benim arkamdan kimse gelmedi. Ben emin, eminsiniz mi? Hiç kimse gelmedi Dünür'üm. Aa. Hiç kimse gelmedi. Ah ağzımda ah yaktım beni. Ciğerim yanıyor. Gelindir <laughs> ağam. Senin acılarını dindireyim ben ister misin? Nasıl olacak o iş? Dün geceki drinkten vereyim mi sana? Abu, benim kafamı o yüzden kazan gibi desene. Dün gece mavi astalar gördüm rüyamda. Kız, <laughs> ne vardı onun içinde? Terkibi ne? <laughs> At teper. Ona kız. Ona. <laughs> Günaydın. Oh, baba sen buradasın. Aa ben müjdelem burdayım. Allah'ım çok şükür. Sen da döndün. Allah. Allah. Döndüm ben döndüm. Ama nafile dönmüşüm. Asu da hanımcığım dönmemiş ki. Ay Asu da tepsin seni be. Tepsi zaten. ...kendine dek bir kere. Allah Allah Allah! Kız ne oluyor, harp mi çıktı? Allah! Buçuktan... Gelmiş, gelmiş! Kız kim gelmiş? Kalender babam gelmiş. Allah! Neydi? Yerde. Kız yerde nerede? Kız oradan yukarı sınıyor. Ya, ya ama Safiye Hanede işte. Hanım, ah, ben biliyordum geleceğini ya. Ben size dedim beni kırmayacak gelecek diye. Hadi bir oradan acılan benim için geldi değil mi? He he. Ben konuşup ikna etmeyeydim zor görürdünüz ağanızın yüzünü. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi, Ay, hadi şey gidelim. gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ağam gelmeyin. Ağam. Ağam gelmiş. Ağam gelmiş. Ağım gelmiş. Ağım. Dur abla dur. Dur. Yani. Bak, tamam. O zaman. Hadi. Hadi. Ya ben biliyordum. Bu kadınlar bu adamı çok seviyorlar ya. Hoş geldin ya, canım. Ya, hoş. Aa, hoş gelmedi, hiç hoş gelmedi. Bak böyle sen hoş geldi. Olsun, gene de geldin ya hoş geldin am. Sefa getirdin. Sefa kim kız? Yoksa beşinci mi? Salak salak konuşma. Ah Sen buna bakma. Bunun şirazesi iyiden kaymıştır. Dengesiz dengesiz konuşuyor işte. Al. Sen geldin ya. Aba Asiye'ne döndün ya, o da yeter. Ee, az geri dur Asiye. Ağam geldiyse benim için geldi. ilk göz ağrısı için, mühteder için. Hadi canım oradan. Benim gibi bir Arap prensesi dururken hiç şansınız yok. Ağam olsun her insan hata yapar. Zararın neresinden dönerse kardır. Doğru söylüyorsun Ayşe. Zararın neresinden dönersem kardır. <laughs> da ben sizin için gelmedim. He kimin için geldin ki ne ağam? için. Benim dönürüm için. Hem soru bakalım bana. Ben niye geldim buraya? Kamil abi, ağam niye gelmiş? Asude'nin adresini öğrenmek için gelmiş. Karılar, sizin kocanız var Asude'yle kafayı bozmuş. Bozarım bozmam kimene? ne? İtirazı olan mı var lan? Aa! E sen valla sarhoşsun ha. De haydi gel konağa gidelim, de haydi. <laughs> ya ben demedim mi size? Ben bu konaktan ayrılıyorum, sizi terk ediyorum demedim mi? Biz de seni hep terk ediyoruz ama dönüp dolaşıp geri geliyoruz. O sizin naypahlığınız. Ben bu konağa bir tek şartla dönerim biliyor musunuz? E söyleyiver o biz yapalım ha. Yıllarda güller dökelim. Gerekirse yoluna kırmızı halılar saralım ağam. Siz bana Asudem'i bulun buraya getirin. Ben onun yollarına kırmızı halılar sereyim. Başına da aşağı kırmızı gülleri dökeyim. Ama Asuda da olmazsa var ya. Ben bir daha bu konağa adımımı atmam bak diyeyim. Ne hayli ben. Ben Asu gelmeden... Bu konaktan içeri adımımı atmam. Ahanla son sözüm budur. Biliyor musunuz? Hı. İşte size kalender bozuk sözü. <laughs> Cemil. Ha Cemil. Neredesin köfte hor? He. Ne yapacağız şimdi? Abi biz şimdi ciddi ciddi Asuda'yı kendi yalarımızla konağa mı getireceğiz? Ee, bir de abi çöp çatarlık mı yapacağız yani? Karılar siz aklınızı peynir ekmekle mi yediniz be? Asude'nin bu konağa gelmesini nasıl kabul edersiniz? Ee, ağamı duymadın mı Kamil bacı? E, ne yapacağız? Yok ya, ben sizin bu kadar düşmenize izin veremem. Yok Kamil adım, düşmüşüz düşeceğimiz kadar. Bundan daha aşağısı var mı? Ee, eh, ne sene? Ağamı duydunuz. Hanu bu konakta istiysek Asude'yi geri götürmekten başka çaremiz yoktur başka bir çareniz daha var. Ne? Benim yaptığımı yapacaksınız. Ben sinirlenince ne yapıyorsam onu yapacaksınız. Yani? Psikopata bağlayacaksınız.